Merhaba, bu videoda Japon tarihinin en büyük skandallarından biri olan Minamata faciasını ele alıyoruz. Günümüzde özellikle içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde ilaç endüstrisine ve kemofobi yani kimyasallara olan güvensizlik gibi konular herkesin fikir sunduğu ama aslında sonucu merak konusu olan kavramlardır. Minamata faciasının tarihi gelişimini sizlere aktararak ilaç endüstrisine neden güvenip güvenmemeniz gerektiği konusunda sizlere bakış açısı sağlayacağımı düşünüyorum. Güney Japonya'da bulunan ve geçimini balıkçılıkla sağlayan Minamata, bin dokuz yüz ellili yıllarda ağır metal biyobirikiminin tehlikesini göz önüne seren ilk modern derslerden birine sahne oldu. Trajik olay, Japon yetkililerinin durumu kamuya duyurma konusundaki çekincelerinden ve yaptırım uygulanmamasından dolayı katlandı ve birçok kişinin ölümüne, hastalığın etkilerinin kalıcı olmasına sebep oldu. bin dokuz yüzlerin başlarında sanayileşmenin artmasıyla kurulan Chisso şirketi, kasaba nüfusunun önemli bölümüne istihdam sağlamıştı. bin dokuz yüz otuz iki yılında ise plastik üretiminde kullanılan asetaldehitin üretimine başlanır. Asetaldehitin kimyasal tepkimesinde önce manganez kullanılırken bin dokuz yüz elli iki yılından itibaren metil civa kullanılmaya başlanır. Chisso şirketi atıklarını bu süreçte Minamata koyuna akıtır ve kullanılan metil civanın biyoakümülasyonu başta yerel koydaki ekosistem olmak üzere temel besinleri deniz ürünleri olan Minamata sakinlerini de etkiler. Minamata sakinlerinin gösterdiği semptomlar ise sarsılma, konuşma bozukluğu, hareket kabiliyetinde azalma, kontrol edilemeyen kol bacak hareketleri ve ekstremitelerde hissizlik olarak tezahür eder. Hastalık en şiddetli durumlarda ise Hunter-Russell sendromu olarak adlandırılan bir duruma neden olur. Kasabanın kedileri aniden sarsıntılar geçirir ve bazen de denize atlayarak tabiri caizse intihar ederler. Kasaba halkı kedilerde görülen bu duruma kedileri dans ettiren hastalık adını takar. Metil civanın nörotoksik etkilerinin ilk insan kurbanı bin dokuz yüz elli altı yılında teşhis edilmiştir. Ancak bu durumu civaya bağlamamışlardır. bin dokuz yüz elli yedi yılında alınan saç numunelerinden yapılan doz-hastalık ilişkisinin anlamlandıran deneyler sonucunda dönemin sağlık otoritesi deniz ürünü tüketilmemesini önermiştir. Ancak bu konuda herhangi bir yaptırım ya da yasaklama söz konusu olmamıştır. Etkisiz önlemlerle halk sakinleştirilmeye ve olayın üstü kapatılmaya çalışılmıştır. altmışların başlarında dikkat çeken iki ölüme otopside doğuştan Minamata hastalığı tanısı konulunca hastalığın plazentadan bebeğe geçebildiği de anlaşılmıştır. Hastalığın etkileri halen sürmekte olup gayri resmi rakamlara göre iki yüz bine yakın kişi bu durumdan etkilenmiştir. Ancak bu hastalardan sadece iki bin dokuz yüz elli beş tanesi sertifikalı vaka olarak geçer. Şirketin sertifikalı ve ölümle sonuçlanan vakalara tazminat hakkı vermesi sebebiyle bu sayının bu kadar az olduğu düşünülüyor.
bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ise Life dergisi tarafından görevlendirilen bir savaş fotoğrafçısı olan Eugene Smith ve Amerikan-Japon kökenli eşi Aileen Mioko Smith duruma tepki çekmek amacıyla Minamata'ya gelip çalışmalara başlarlar. Tomoko adında hasta bir kızın annesiyle fotoğrafını çekerler. Fotoğrafta Tomoko'yu kollarında tutan annesi, Michelangelo'nun Pieta heykelindeki haçtan indirilen İsa'yı kollarında tutan Meryem tasviri ile benzetilir. Bir annenin çaresiz duruşu tüm dünyanın kalbine dokunur. Tomoko Banyosunda adlı fotoğraf Life dergisinde yayımlanarak pek çok çevre aktivistinin de dikkatini çeker. Ve bu sayede günümüzde birçok mağdur Chisso şirketinin tazminatlarından yararlanabilmektedir. Hala yankıları devam etmekte olan olay, Eugene ve Aileen Mioko Smith'in kaleme aldığı otobiyografik türdeki eserden beyaz perdeye uyarlandı. Başrolü ve yapımcılığı Johnny Depp üstleniyor. Pandemi sebebiyle vizyon tarihi iki bin yirmi bire ertelenen filmin yönetmen koltuğunda ise Andrewlevitas oturuyor. Sonuç olarak fikrimce aşı konusunda yapılan spekülasyonlara aldanmayıp dünyanın ne kadar çeşitli skandallara insan eliyle sahne olduğunu araştırıp görmeliyiz. Elbet bu gibi olaylar hepimizin aklını kurcalayan kemofobinin sebebi olabilir. Ancak anlattığımız gibi Minamata faciası müthiş bir eforla görmezden gelme sonucu yaşanmıştır. Bilimsel araştırmaları takip edip komplo teorilerini bunlardan ayırarak bireysel olarak akılcı çözümler bulabiliriz.
Focus on the photograph you want to take. Focus on what you want to say.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevdiyseniz beğen tuşuna basarak belirtebilirsiniz. Ve karşınıza çıkan konulardan birisini seçip yorum kısmına yazarak yönlendirebilirsiniz.